Evet arkadaşlar, merhabalar. Yepyeni vlogdan hepinize merhabalar. Şöyle 5 tane yumurta almış eşim gelirken, bir de ekmek almış. Büfeden almış bunları, gelmiş. Bu video inşallah alışveriş videosu olarak devam ettirmeyi planlıyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, yine alışverişler bitmiyordu. Nenikime uğradım. Biraz böyle patates şey yaptı, verdi. Sağ olsun. Zeytin bir paket kendine almış, bir paket bana. Şöyle kuzucuğuma vişne suyu, 2 tane de kek. Onun oraya artık büfe açıldı ya. Bir şöyle albeni aldım. Bunları ben aldım şunu. Bir tane hindi salam. Şöyle Sensodyne diş macunu. 2 tane muzlu süt. 3 tane de sade muzlu diyorum ya, çilekli süt. 3 tane de sade süt aldım ve geldim. Böyle alışverişim bu kadar. Şimdi çay koyacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü minimal kahvaltımız. Böyle bu şekilde 2 tane poğaça, 2 tane simit oturduk. Kuzucuğumla kahvaltı yapıyoruz. Artanları da buzluğa atıyorum ben. Sonra ihtiyacımız olduğunda, canımız istediğinde çıkarıyorum. Afiyet, bal, şeker olsun. Evet arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız ben gayet iyiyim. Bu videomun başında küçük videolarım vardı ama böyle büyük bir alışverişim yoktu. Şöyle birinci sınıftaki arkadaşları ziyarete gidecekler oğlumlar sınıfça. Ona böyle küçük minnoş bir hediye aldık. Şöyle bir defter, bir de böyle fasulye çubuk, kalem falan da alacağız. Alacağız değil, evde vardı, onlardan bırakacağım. O şekilde şey yapacağız. Şöyle bir uzay konseptli duvar rafı almış bizimkiler. Şöyle hızlı hızlı anlatıyorum. Yemeğe geçeceğim. Şöyle 3 tane defter eksiğimiz vardı. Onu almışlar. Eşim 2 tane de kendine kalem almış. Kendine mi?
Ay bunun siyahını mı almış? Keşke beyazını da alsaydık. Cam plastik asetat kalemi. Keşke beyazını da alsalardı. Ama sağlık olsun artık. Okula şöyle bir tane şey aldım. Otara'nın peynirini aldım. Biz bunu çok seviyoruz. Buranın ışığından hiç güzel çıkmıyor videom ama yapacak da bir şeyim yok. Evet arkadaşlar. Şöyle Otara'nın bir peynirini, sigara böreği saracağım. Buzluğa börek saracağım. Şöyle bir ayran. Evet. Şöyle bir tane eti popkek almışlar bizimkiler. Bir tane çubuk kraker almışlar. Kaşar peyniri Sütaş'ın, kaşar peyniri Kebir'in. İki tane Tutku'nun şöyle bisküvisi. Bir tane Nero bisküvi. O biraz ezilen de var. 3 tane pizza bisküvi. Bir tane çikolata. Böyle bildiğiniz beslenme alışverişi tarzı bir şey. Bir paket. Şöyle bir paket yumurta. O kadar çok şey almışız gibi göründü ama pek çok bir şey de yokmuş. Şöyle bir, iki tane süt, bir tane streç film. Streç filmim bitmişti. Bir tane şöyle okula bırakırım diye ıslak mendil. Bir tane saç boyası. Evet. Valla ortada da bir şey yokmuş. Aa, buzlukta da bir şeylerim var. Şimdi çıkarım göstereyim. Şöyle birazcık elma. 4 tane muz. 4 tane şeftali.
Şimdi durdurayım, buzluktakileri de göstereyim. Evet arkadaşlar, buzlukta da iki paket ince çıtır patates, bir paket de bayıldığımız tavuk, kajun tavuklarından. Böyle. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde aldıklarımı göstereyim. Kırtasiye ürünlerini ve rafı kaldırdım. Bunlar da gıda kısmı. Aa, burada boya kalmış. Heh. Böyle. Canlarım 5 dakikaya sığdırdım. Ben bunu uzun uzun anlatırdım ama yemek hazırlamam gerekiyor. Atanamayan Öğretmen kanalına abone olmayı unutmayın. Kızlar, ben size gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. 4 paket yufka, bir de burada sucuk almıştık. Bunları da çekmemişim. Dolaba koymuşlar benimkiler. Böyle bir sokum böyle. 2 tane de böyle. Okul sezonu açıldıysa biz işte yufkalar, tostlar vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, organik göken geldi. Biberleri buzluğa atacağım. Dolmalık ve doğramalık. Bu bana yeter. Bizim evde biber sadece ben yiyorum. Çünkü belki bugün de mi dolma pişirsem, ne yapsam. Şurada salatalık. Şurada 2 kilo domates. Daha kışlık domates henüz almadım. Şurada da bir fasulye bitmişti. Bir abla almış geri bırakmış. Hemen ben kaptım. 2 kilo kadar da fasulye. Böyle. Fasulyemiz, biberimiz, acı keban biberimiz. Bunu da karışık aldım. Bilsem bir daha ineceğim, karıştırmazdım. Domatesimiz ve salatalığımız. Evet arkadaşlar, evdeki malzemelerle kahvaltı hazırladım. Şöyle Allah ne verdiyse şimdi oturup yiyeceğiz. Bugünü harcamasız geçireceğiz demiyorum. Öyle deyince mutlaka harcıyorum ama evden takılmaya çalışacağım. Bakalım, dün gittik cilt falan aldık, onları çekmeyi unutmuşum. Böyle bugün bu şekilde kahvaltımız hazır. Bize afiyet bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, hep evetle başlıyorum. Şurada harcamasız gün yapacağım dedim ama meyve suyu bitmişti beslenmenin. Meyve suyu aldım. 6 tane aldım. Evet. Okul dönüşü 6 tane aldım. Şöyle buzlukta kıymam vardı, çıkarttım. Burada da içini hazırladım. Birazdan onu yemeğe çevireceğim. Şurada Poğaça için iç hazırladım ve geçen gün gittiğimde annem patates vermişti. Fazla aldım, illa sen de götür diye. Yiyemiyorum, filizleniyor falan diye. O yüzden birazcık da patates getirmiştim. Onu da baktım. Valla biz de sonradan o hazır kızartmalık patatesleri alınca tüketmiyoruz. Hemen aldım. Haşladım. Bunu bugün yeriz. Haşlamasam yenmezdi. Şimdi bunu haşladım. Arada atıştırırız. Köfte de yapacağım yanına. Köfte işte bu patates haşlaması. Belki salataya çeviririm, bilmiyorum. Ne isterlerse. Bir de yanına poğaça. Ekmeğim yok. Ekmek aldırmam lazım. Ya da ben mi gidip alsam ya? Eyvallah, ben gidip alayım, dur. Evet arkadaşlar. Geldim yeni, kendimi direkt yere attım. Hemen size çekim alayım. Birazdan bizimkiler gelirler işten, okuldan. Şöyle 3 tane ekmek aldım. Ekmeğe ben gittim yani. Ekmeğe gidince hatırladım. Kuşların yemin sonuncuyu bırakmıştım. İdareten şöyle bir şoktan aldım. Kapalı çarşı tarafına gidince kiloluk alıyorum. Şöyle bir, iki tane süt burger aldım. Ay ezilmedi inşallah. Yok. Bir tane de iki tane çilekli, bir tane de sade süt burger aldım. Şöyle bir şey çıkmıştı. Dedim kuzucum denesin. Denemezse ben denerim. Ve bugün 6 tane daha almıştım biliyorsunuz. Aha, 2 tane de böyle beslenmelik meyve suyu aldım. Bu da elma şeftali Dimes'in. Şöyle süt aldım. Sylvester'lı mı? Böyle kedicikli. Şöyle. 2, 4, 6 tane de süt aldım. Şoktan sadece şey aldım. Kuş yemi. Bir de alışveriş poşeti. Şu da 50 kuruş. Ekmeği geçmişler. Ben BİM'de ekmeği geçmedi sandım. 3 tane ekmek 21 lira. Dost süt 6 tanesi 10.75 kuruştan 64,5. 2 tane meyve suyu 12,5'tan 25 lira. Süt burger 16,25 ve şeftalili eti kek 11 lira. Böyle canlarım, bu kadar. 50 lira şey, 160 lirada BİM.
210 lira. Allah kesemize bereket versin. Yavaş yavaş böyle eksikleri, ekmeği valla yorgun geliyorlar, kıyamadım söyleyeyim. Ben gittim aldım. Bir de gezesim de vardı. Hepsi bir araya gelince böyle size de çekim almış oldum. Burası ayakkabılar. Onlar içeri ayakkabısı değil. Dışarı ayakkabısı değil. Bakın daha paketini açmadım. Onlar çok rahat diye ondan almıştık ya. Böyle. Ekmeğimi yere koymuşum. Birazdan kalkayım. Köftemi yoğurayım. Bizimkiler gelmeden hemen kızartmaya başlayayım. Böyle. Yufka da alacaktım. Evde poğaça yaparım diye daha böreğe çevirmedim onu. Evet canlar, poğaçamı dün gece yoğurdum. Bugün minnoş minnoş küçük yaptım bu sefer. Küçük küçük yaptım, hazırladım. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir banvit tavuk aldım. Ne kadar? 227 lira. Bunu ortadan keseceğim. Tavuklu pilav yapacağım inşallah. Bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane ekmek aldım. Bu akşamki menümüz kesin bu defa sucuk ekmek yapacağız. Çünkü canımız çekti. Bir de şöyle burada bayat da olsa bir ekmeğim var. O yüzden azaldım ki yensin. Şöyle iki tane, hatta üç taneydi süt burgerler. Bir tane de iki tane de cinoydu ama yolda hallettim ben onları. Böyle kaldılar. Böyle bu şekilde. Bize afiyet, bal şeker olsun. Siz de kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Akşam inşallah şunlarla bir güzel sucuk ekmek menü hazırlayacağız. Bugün niyetim o yönde yani. Bakalım nasip, Allah ne nasip ettiyse artık.